Kanal 7 yine farkını ortaya koydu. Her projesiyle izleyicilerin ilgisini çekmeyi başaran Kanal 7, bu sezonda büyük ses getirecek iki yeni yapımla gündemde. Uzun süredir merakla beklenen ve daha tanıtım aşamasında bile büyük yankı uyandıran bu iki iddialı dizi, çok yakında ekran yolculuğuna başlıyor. Bu tarz içeriklerin devamı için videomuza beğeni bırakıp kanalımıza abone olmayı unutmayın, desteğiniz bizim için çok değerli. Yeni sezona damga vurması beklenen bu projeler Tatlı Maya ve Araf'ta. Her iki yapım da güçlü kadroları, dikkat çekici hikayeleri ve yüksek prodüksiyon kaliteleriyle yalnızca Türkiye'de değil, uluslararası arenada da geniş bir izleyici kitlesine ulaşacak gibi görünüyor. Tatlı Maya dizisinde başrolleri, sevilen oyuncular Gökberk Yıldırım ve Ayça Bingöl paylaşıyor. Gökberk Yıldırım, karizmatik, güçlü ve derin duygular barındıran Burak karakteriyle ekrana gelirken, Ayça Bingöl izleyicilerin kalbini kazanacak, duygusal yönü ağır basan Betül karakterine hayat veriyor. Anne-oğul rollerinde buluşan bu ikilinin performansı şimdiden sosyal medyada büyük merak konusu. Projenin, aile sırları, imkansız aşklar ve tutkulu bir hikaye etrafında şekilleneceği konuşuluyor. Bir diğer dikkat çekici proje ise Araf'ta. Başrollerinde Emin Günenç ve İlsu Demirci yer alıyor. Dram ve entrikanın iç içe geçtiği dizide, yıllar önce birbirinden kopan Ateş ile Mercan'ın yolları yeniden kesişiyor. Geçmişin karanlık sırlarının bir bir ortaya çıkmasıyla birlikte izleyiciler duygusal ve heyecan dolu bir yolculuğa çıkacak. Anlaşılan o ki hem Tatlı Maya hem de Araf'ta, bu yıl ekranlarda fırtına estirecek. Kanal 7, efsaneleşen yapımlarına iki güçlü halka daha eklemeye hazırlanıyor. Biz de şimdiden her iki projeye de başarılar diliyor, uzun soluklu ve unutulmaz diziler olmalarını temenni ediyoruz. Peki sizce bu sezonun yıldızı Araf'ta mı yoksa Tatlı Maya mı olacak? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.